Merhabalar arkadaşlar. Bugün günlerden pazartesi. Şükür yağmur bugün yağmıyor. Durdu biraz böyle. Hava biraz açık. Hafiften bir güneş var gibi. Soğuğu da yok öyle. Baya güzel. Şimdi ben bugün ne yapıyorum arkadaşlar? Şimdi hava güzel olunca tabii ki çardakta güzünün üzerinde e, yemek yapmaya karar verdim. Şimdi peşine de başka işler yapacağım. Makarna keseceğim diye düşünüyorum inşallah. Planım da var da tabii ki nasip olursa. Ben şimdi arkadaşlar buraya bir adet soğan doğradım. Ee, bir parça şöyle kıyma koydum. Birlikte kavrulsunlar. Bir tane, bir kaşık tereyağı koydum. Şöyle kıymayı altına getirip şöyle domatesleri de üzerine kapatayım. Bu şimdi bunu güzelce kavurayım arkadaşlar. Patlıcan, e, fasulye, bir tane de patates doğradım. Biraz işte böyle domates, soğan falan böyle bir yemek yapacağım bugün. Kıymayı kavurdum. Malzemeleri de koydum arkadaşlar. Şimdi biraz şöyle gördüğünüz gibi biraz çakıl tuz atacağım. Çakıl tuz her zaman yemeğe lezzet verir. O yüzden benim ee, en fazla kullandığım çakıl tuzu arkadaşlar. Şöyle güzelce biraz kavrulsun. Ondan sonra hafiften bir de suyunu koyacağım. Pişmeye bırakacağım arkadaşlar.